Bu erkekler hep böyle midir be yabancı? Sevmeyi oyun sanarlar, güzel sözlerle hep kandırırlar. Aşka yalan, hile katarlar. Yalanları çıkınca da sıvışıp kaçarlar. Bu erkekler hep böyle midir be yabancı? Bu erkekler hep böyle midir be yabancı? Kiminde lades iddiası, kiminde manita dalgası. Hangi erkeğin gerçek ki sevdası? On numara düzenbazlar ve yalancı. Yalan dolan, hile kandırmaca, ilda iddia aldatmaca. Ne ararsan var onlarda. Tek eksikleri yürek, işte o da yok alayında. Sevmek erkekler için dalga. Manita bulunca derler ki muhabbetlerinde olur bu kız on numara. Sevmek mi? Yaşamamışlar lan daha. Söyle be yabancı, ben ne diyeyim artık bunlara. Delikanlıyım diye gezinir hepsi. Bir de kabadayılık taslarlar. Ne yapmalı bu erkekleri? Topluca kurşuna mı dizmeli?
Şşş, orada dur. Erkeklere çok laf ettin. Hem de haksız yere. Peki kızlara ne demeli? Bu kızlar hep böyle midir be peri? Bir yanları ateş, bir yanları buz. Bir yanları bal, bir yanları tuz. Gün boyunca şen şakrak, geceleri huzursuz. Bu kızlar hep böyle midir be peri? Bu kızlar hep böyle midir peri? Aynalar karşısında usta, sokaklarda acemi. Evlerinde masum bir çiçek, okullarında en deli, en neşeli. Pastanelerde ürkek aceleci. Bu kızlar hep böyle midir be peri? Bu kızlar hep böyle midir peri? Duvarlarında onlarca poster, yakışıklı artist düşlerinde. Ya doktor ya mühendis. Ben, ben babadan bir berber çırağı, tek sermayesi makası tarağı. Daha belli değil bir baltaya sap olacağı. Bu kızlar hep böyle midir be peri? Bu kızlar hep böyle midir peri? Saçlarında gül kokusu, yüreklerinde hep eve geç kaldım korkusu. Uzaklardan bir baksam, can bulur içim dışım. Yanlarına bir varsam, bir hiddet, bir hışım. Çözemedim doğrusu. Bu kızlar hep böyle midir be peri? Bu kızlar hep böyle midir peri? Bir yanları kapris, bir yanları naz. Ne yapsam ne etsem az buluyorlar az. Geçen gün birine usulca yaklaştım. Açıldım, sevdamı anlattım. Öyle bir güldü ki bana, utancımdan ağladım. Meğer başka biriyle çıkarmış. Hem de parası, arabası, daha neleri neleri varmış.
Benim gibi biriyle hiç işi olmazmış. Dersine iyi çalış dedi bana giderken. Ardından öylece baka kaldım. Anladım ki ben bu aşk dersinde daha ilk günden sınıfta kaldım. Daha ilk günden Peri. Peri be, senin de sevdiğin zengin mi be Peri?